Herkese merhaba. Bugün sizlere video editöründe nasıl edit yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce yeni bir edit, yani boş bir sayfa açmak için blank projeye basıyorsunuz ve orada e, title'ını, yani başlığını istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Diğer şeylerde bir şeyini değiştirmenize gerek yok. OK'ya bastığınızda zaten yeni bir proje açılıyor. Bu arada bu videoyu çok istek geldiği için yapıyorum. İşte videoları nasıl yapıyorsunuz vesaire diyordunuz. Ben de böyle bir video yapayım dedim. Evet, şimdi sadece bir tane resim kullanarak e, şarkı çevirdiğim videoları nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi bir tane resim eklemek için yapmanız gereken tek şey solda bulunan e, resim ekleme tuşuna, zaten ben orada gösteriyorum, o tuşa tıklamak ve istediğiniz resmi seçip iki kere tıklamak. Hemen zaten görüyorsunuz şu an ekranda. OK'ye bastığınızda zaten resim düşüyor sayfaya. Evet, gördüğünüz gibi resmi ileri geri istediğiniz yere hareket ettirebilirsiniz. Resmi silmek istiyorsanız, çünkü ben zaten eklemiştim bu videoyu çekmeden önce, üstteki çarpı işaretine basıyorsunuz. Şimdi müzik eklemek için yine o resim tuşunun altındaki tuşa tıklıyoruz. Orada nokta işareti var. İstediğimiz müziği seçiyoruz. OK tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi resmimiz de sayfaya düştü. Bunu da yine sol üstteki çarpıya basarak silebilirsiniz. Şimdi ben size bu yazıları nasıl eklediğimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi solda bir T işareti var. Yani text. Text'e basıyorsunuz. İstediğiniz cümleyi yazıyorsunuz. Burada yazının kaç saniye orada durmasını istediğinizi yazıyorsunuz. Ben mesela yirmi altı saniye yazdım. Cümlenizi yazıyorsunuz. Cümleyi ortalamak istediğinizde tüm cümleyi seçiyorsunuz ve yukarıda editör kısmı var. Editör kısmına basıp benim tıkladığım yere basıyorsunuz. Yani cümleniz ortalanmış oluyor. Ondan sonra yazı fontunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Orada yine çok basit bir şekilde görünüyor. İstediğiniz yere tabii ki de koyabilirsiniz. Bu kadar. Yazını yine e, kalacağı süreyi uzaltıp kısaltabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kaydet tuşuna sol üstteki yerden basıyoruz. Şimdi ben bir de size videolu, yani video kullanarak çevirdiğim şarkıları nasıl yaptığımı göstereceğim. Önce Şarkı ekleme butonunun altında bir tane video ekleme butonu var. Oradan istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Ben zaten önceden eklemiştim. O yüzden sadece size göstermek için oraya girdim. Şimdi cursor'ınızı istediğiniz, yani videoyu tam olarak kesmek istediğiniz noktaya getiriyorsunuz ve o videoyu seçiyorsunuz. Üstte editör noktasına basıyorsunuz ve gösterdiğim tuşu, tuşu kullanarak videonuzu kesmiş oluyorsunuz. İster e, kestiğiniz videonun yarısını diğer yöne, yarısını diğer yöne hareket ettirin. İsterseniz de onu silip atabiliyorsunuz gördüğünüz gibi yine çarpıyı kullanarak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı da göz atabilirsiniz. Teşekkürler. Bay bay. Videonuz bitince son olarak kendi kanalınızın ismini yazıp videonuzu kaydedebilirsiniz. Kaydetmek için yukarıda gösterdiğim tuşa basıyorsunuz. Export Project. Ondan sonra üçüncü sıradaki e, işareti seçiyorsunuz. Ve tekrardan Export Project'e basıyorsunuz. Sonra videomuz kaydedilmiş oluyor.